Kültür ve Turizm Bakanlığı Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü'nün düzenlediği 16. Uluslararası Opera ve Bale Festivali kapsamında ünlü koreograf Boris Eifman'ın çarpıcı yorumuyla sahneye taşınan Anna Karenina Balesi, Atatürk Kültür Merkezi, Türk Telekom Opera sahnesinde sahnelendi. Tolstoy'un dünya edebiyatına damga vuran aynı adlı başyapıtından ilhamla sahneye uyarlanan Çaykovski'nin müziğiyle hayat bulmuş olan bale, 1870'lerin Rusya'sında geçen tutkulu ve trajik bir aşk hikayesini merkezine alıyor. Sadakat, tutku, ihanet ve içsel çatışmalar arasında parçalanan Anna Karenina'nın dramatik öyküsü, Eifman'ın psikolojik derinlik taşıyan koreografisiyle adeta bir duygular fırtınasına dönüştü. Eserin müziğinde Rus romantizminin en büyük bestecilerinden Çaykovski'nin eserleri kullanılıyor. Klasik bale tekniklerinin modern dansla iç içe geçtiği bu estetik şölen hem görsel hem duygusal anlamda izleyenleri derinden etkiledi. Yalnızca dansı değil, insan ruhunu da sahneye taşıyan bir anlatıcı olan Boris Eifman'ın Anna Karenina'sında büyük bir aşkın yükünü taşıyan bir kadının içsel fırtınaları dansın zarafetiyle hayat buldu.